Yavaş yavaş.
El ayak çekilmişe benziyor. Ama biz yine de işimizi riske atamayız. Asiye, rapor ver. Konak halkı ne alemde?
Korkut babam uyuyor. <clears throat> Türkmen ablam uyuyor. Dönürler uyuyor.
Evet, Hazar'la Bella.
Onlar uyumuyorlar ama meşguller.
O ne demekmiş öyle? Sen nereden biliyorsun?
Yok, kapı dinlemek bizim ihtisasımız ya.
Ha, yani bizi duyamazlar diyorsun öyle mi?
Yok, rahat olun ha. Tüm konağı soyup soğana çevirinceye kadar işleri bitmez.
Ya abla ya. Ya bir şey diyeceğim. O değildi. Vallahi benim içim hiç rahat değildir ha. Ya yakalanırsak? O zaman ne olacak?
Ya Asiye, ablam kutlu Ayşe'nin onu da düşündü. Bak ne var burada. Al abla, al, al bu seni.
Bu ne ka?
Ha, ya kafamıza takacağız işte çorap. Al bu da senin, bu da benim.
Kız Ayşe, bu kokuyor ya.
Ha, Müteber abla, iki tanesi paketliydi kullanılmamıştı. Seninki kullanılmış olan galiba.
Bakayım abla. Bu Yunus'un çok geç gösterdi ha.
Hakikaten mi?
Süslü Asiye, bak sana da dantellisi denk geldi. Hadi yine iyisin. <laughs>
Gel kız gel. Seni gel bak ne edeceğim şimdi ben sana bak.
Ne yapıyorsun ya?
Dur dur çok güzel olacak.
Ne yapıyorsun? Ya sen de gülüyor kendine baksana.
Tavşan gibi oldun he. Zıpla bakayım.
Haydi cıvımayın, cıvımayın haydi.
Hazır mıyız karılar?
Hazırız, hazırız, hazırız.
Tamam. O zaman emanete ihanet operasyonumuz başlamıştır. Müteber abla, sen Nazgül'le Afet'in odasına dalacaksın.
Ne canım?
Sen de Türkmen ablamla Korkut babamın zulasını patlatacaksın. Ben de dünürlere dalış yapacağım, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Ha, durun, durun bir dakika, bir dakika. Şimdi hırsızlık serüveni boyunca al bu senin en sadık dostlarınız bunlar olacak sizin. Alın, al çuvalını da al. Buna dolduracaksın. Al, al ablam. Tamam. Haydi kazanız mübarek olsun karılar.
Görüşürüz.
Gözüme tutma, gözüme tutma.
Haydi, haydi.
Sessiz, sessiz.
Uy ablacığım hadi.
Sessiz kız, sessiz.
Tamam be.
Sessiz, sessiz. Çok dikkatli ol, tamam mı?
Tamam tamam.
Hedefine odaklan. Tamam.
Hadi kardeşim.
Hadi yavrum, hadi.
Kazan mübarek olsun.
Seni de selametle. Hadi kolay gelsin.
Ay.
Ay.
Ne oluyor Kamilla, hayırdır?
Basan bastı bana, basan bastı, basan bastı bana, Kamil basan bastı bana.
Ne basıyor yavrucuğum, ne karabasan, kör Hasan'ın karabasanı nedir ya?
Yok öyle bir şey değil. İçim çok sıkıştı, rüya gördüm. Bir fare gördüm. Kütük gibi bir şeydi fare, kütük gibi bir şeydi, üstüme üstüme bastı.
Ay güzel karım ya. Ne güttüğü ne faresi ya. Ha, sen akşam yemeği biraz fazla kaçırdın ya, ondandır.
Ondan değil, benim içim sıkıldı. Bana bir şey çöreklendi üstüme üstüme. Sıcak bastı bana, aç. Cam aç şuradan, haydi Aa! Kapı açık.
Evet, açık kalmış.
Neden açık kalmış? Ben kivire kivire kapattım kapıyı. Çok eminim.
Ne oluyor Kamilla ya?
Yoksa hırsız mı girdi?
<laughs> Ne hırsızı Kamilla ya? Kalender Ağa'nın konağındayız. Bu konak böyle kale gibi korunuyor Allah aşkına. Ne hırsızı, ne yapıyorsun sen ya?
Neden kapı açık o zaman?
Gece ben tuvalete kalkmıştım galiba. Herhalde onu kapatmamışımdır, ondandır ya.
Tamam o zaman kapat. Haydi kapat da yatalım.
Kamilla ne olmuş buralara be? Ben nasıl gitmişim ya? Uf uf uf. Anahtar nerede? Aa, anahtarı da düşürmüş. Ne işediysem artık ben. Ayaklarım üşüyor tabii. Ondan yani ben sürekli. Hadi canım, hadi sen uyu hadi. Ben buradayım, sen merak etme gel. Gel canım benim.
Ne oldu?
Bir ürperdim hadi. Hadi dur örtün.
Oy.
Allah'ım aman Möhteber abla ya. Sen miydin?
Ay sen miydin? Ödüm patladı ha.
Ama senin mi benim mi be?
Kız, vallahi tıkırtı neyin geliyor ya. Haydi haydi.
Kız güt dokmuş.
Gel, gel, gel. Karılar, karılar. Ne yaptınız? Nasıl operasyon tamam mı? Herkesleri bir güzel soydunuz mu?
Ya ben Türkmen ablanın odasına girdim. Ya Türkmen ablam bir uyudu, bir uyudu. Vallahi ağzından altın dişini bile aldı.
Yok artık Asiye, yok.
Elin saf, elin saf ya, elin saf.
Müteber abla, Müteber abla.
He canım.
Çıkar.
He, çıkaracağım değil mi?
Bak Nazgül gelinim diye ona torpil yapmadın değil mi?
Ya yok canım, neye yapacağım ki? Ya ne bulduysam topladım. Ya o değerde kızlar ya. Vallahi o kadar şeyi nasıl toparlamış onu ben anlamadım ya. Odasından tam 2 kilo altın çıktı ha.
Vay vay.
Ya.
Ay neyse şimdi o değil de ya hani kimden ne çıktıysa çıktı bizi ilgilendirmez. Bizim asıl sorunumuz ha biz bu altınları ne edeceğiz?
Ha. E şimdi biz bu altınları gömmeyeceğiz mi ki ne?
He?
Ya Allah Allah. Benim boyum küçük ama sizin aklınız küçük. Ya biz bu altınları saklarsak Bella çalmış gibi olmaz ki. Hırsız almış gibi olur. O zaman Bella da kabahatli olmaz. Ama biz bu altınları Bella'nın zulasına saklarsak...
Seni kız ne şimdi anladım. Aferin sana kız.
Hadi gidelim. Operasyonun ikinci kısmını halledelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hadi, hadi dur maskeleri indir, maskeleri indir.
Maskeler, maskeler. Tamam ulan.
Ay.
Hadi. Hadi biraz.
Haydi.
Ah, tamam.
Allah
Tamam, tamam.
İyi mi?
Tamam, iyi. Tamam. Hadi.
Yürü kız, yürü kız.
Tamam.